İyi günler dostlar. Son zamanlarda neler yaptık onlarla bir göz, göz gezdirelim. Dünkü kuponumuz son dakika Kosova'nın attığı e, golle yattı dostlar. bir sıfırdı. Uzun süre böyle devam etti ama maalesef skoru koruyamadılar.
Günün kuponu saat üç kırk dörtten S O N R A başlıyor.
Almanya-Türkiye maçı çok zevkliydi. Türkiye'nin en az bir gol atacağını biliyordum ama e, bu kadar fazla beklemiyordum. E, bizim için bir milli gurur. Gayet iyi bir maçtı. Daha öncesinde mesela paylaştıklarımız dostlar. E, Danimarka kazanan oynadık. Finlandiya maçı bir sıfır çifte şans denedik. Finlandiya üç dört attı. İtalya maçında ilk yarı on beş tane, on beş dakika gol olmaz dedik. O da geldi. Gayet güzeldi bu da. Bu başka bir kupon. Bu sefer İtalya almadan oynamıştık. Danimarka'yı burada Nielsen'e oynadık dostlar. Kazanır. Bu maçı da kombinledik yanına. Şimdi dostlar şu şekilde oran e, bulmak kolay. Şu şekilde yani e, Kamerun'un oranı yoktu bile dostlar. E, böyle aşırı mesela dünkü Fransa maçı gibi düşünün. Tabii Fransa golü çok erken buldu. E, çok favori olan takım ilk yarıda dakika yirmi beşten otuzdan sonra dostlar ilk yarı birin e, ya da favori takım hangisi ise onun oranı yükseliyor dostlar. Mesela aynı şekilde şu İspanya maçında da şurada olması lazım ya da neredeydi? Yine e, U yirmi bir İspanya maçı vardı. Onda da aynı şekilde dostlar ilk yarı bir demiştik. Dakika otuzdan sonra oran da gayet iyiydi. O da gelmişti. Arada deneyin böyle şeyler dostlar. Hani favori takımı oranı yükseldikçe ilk yarı sonucu deneyin. Bu gayet basit bir kuponumuzdu. Burada işimizi sağlam aldık. Danimarka'ya bir buçuk verdik. Ee, Afrika liglerinde, e, Afrika kupa e, takımlarında fazla gol olmuyor dostlar. Hani bunların isimlerini bile bilmezsiniz. Ben de bilmiyorum çünkü sağda solda görüyorsun sadece. Ee, bu maçın üç altı, bu da ilk yarı deplasman gol atamaz. Bunlar tabii oran şikesi vardı. Oranlar düşüktü dostlar. Hani e, bir yirmi bir otuz arası oranlar bunlar ama e, bizim amacımız kazanmak. Bunu mesela İngiltere'de denemişsiniz dostlar. Fazla favori takım mesela. Bunu Fransa'da denesek yatardık büyük ihtimalle. E, iddaa fazla fazla oran açıyor dostlar. Hani iki buçuk üstü oran vermiyor, üç buçuk üstü oran vermiyor. Portekiz maçı gibi düşünün. Bunun yerine mesela favori olmayan takıma beş altı handikap. Bu tabii ki de oran çok dandik şu anki. Bunu beşe dörde falan indirebilirdik. Bir internette görmüştüm. Abi şuna yüz yirmi beş oran oynamış dostlar. Skor üç sıfır. Sen bunun üç hani üç sıfır için nasıl bildin be? Vallahi İsveç burada yatırmış milleti.
Evet dostlar, bugün için banko kuponum bu. Lüksemburg kazanır. Sırbistan en az iki gol atar. İsveç maçında iki yarıda gol olur. İspanya Gürcistan maçı da iki buçuk üst. Bunları canlıdan değerlendirirsiniz dostlar. Mesela nasıl derseniz. Mesela İspanya maçı ilk yarı sıfır sıfır bitti. İkinci yarı e, bir buçuk üst, iki buçuk üst, iki buçuk üst oranı çok yüksek olur da bir buçuk üst banko şeklinde değerlendirebilirsiniz. Aynı şekilde e, ilk yarı sıfır sıfır bitti diyelim. İkinci yarıda gol alabilirsiniz. İsveç takımına gol alabilirsiniz. İsveç maçı kazanacaktır. Sırbistan aynı şekilde diyelim ki ilk yarı sıfır sıfır bitti. İkinci yarı Sırbistan'ın golü ya da Sırbistan bir buçuk üst daha yüksek orandan alabilirsiniz. Zaten oranlar mesela şu oran e, dakika otuzda falan yükselir dostlar. Hani iki katına ulaşır, bir altmışa falan ulaşır. İki katı derken iki altmış altı değil. E, neyse anladınız siz. Dediğim gibi canlıdan da bunları değerlendirebilirsiniz. Mesela ilk yarıda gol yedi diyelim. Çifte şans iki alabilirsiniz.